merhaba arkadaşlar. Ben Tufan. Bugün ekiple beraber Kolpaçino sahnelerini canlandırıyoruz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar daha öncesinde 01 sahnelerini çekmiştik. Şimdi sıra mükemmel bir film serisi olan Kolpaçino sahnelerine geldik. Her erkeğin beyninin %80'ini kaplayan bir şeydir. Bugün yanımda hepinizin bildiği, sevdiği, uzun zamandır da görmediği Umutcan Özen. <laughs> Geri, Abi, şey. ben, neredesin lan sen? Biz yokuz ya. Niye yoksun oğlum yok. piyasa be? işler güçler taşıyor. Millet gelip var. soruyor sen neredesin? Bu adam öldü mü kaldı mı... Biz çalıştık. Oğuz ne diyorsun? No. Aaa Hamza da buradaymış ya. Ben de buradayım. Ne yapıyorsun ya? B ya. Elim gitti ya. İkinizi kaldırdım. Benim belim neredesin? Düşünmüyorsunuz onu. Abi yanma. Ben Polonyalı'yım. Nerede o? Birisi daha vardı burada. Bir tane yaşlı 55 yaşında bir insan vardı. Lan yaşlı Ne diyor lan bu? Yaşlı Gel. Onlara saldırdığınız iddia ediliyor. Arkadaşlar bu nasıl konuşuyor böyle ben anlamıyorum Kendinden büyük insanlara neler söylüyor bunlar ya? Bizde böyle. Aynı zamanda da Furkan vardı şu an galiba tuvalette. Sütüyor. Biraz işi var. Ben bir şey yapmak istemiyorum. Çok söylemek. Şey. İlk sahnemize başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olup videoyu beğendiyseniz de yorumlarda güzel şeyler yazmayı unutmayın kardeşim. Bizi Instagram hesaplarımızdan açıklama kısmında var kardeşim zaten. Herkesin hesapları var orada. Git oradan takip et, beğen, bir şeyler yap. Sen bilirsin işini. İlk sahnemize başlayalım ama. Gel oğlum ona ben araba sahnesi vereceksin tamam sahne. tabii tamam, oğlum yani yoksa oynamam sana o kadar güzel bir ben sahne vereceğim ki. oynamak istiyorum ben karar veririm. ona ben karar, Yok, veririm. Abi, sen ona ben karar veririm oğlum hayırdır kanka kim bu adam ya bak ben sana muazzam bir sahne şey, vereceğim ama bekliyorum biz üç kişiyiz bir daha var gelecek şey, o abi, onu yolda İlk önce Opaçino'nun en sevilen, en akılda kalınan sahnesi nedir? Kumarhane sahnesidir. Buradan da Ekrem abiye Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Bir ölmüştü kim ölmüştü? Sabri abi. Sabri abi. Sabri abi. Bir de şey öldü. Ekrem abiye sıkan reis var ya. He o tamam. Da, sıkan şu adam. O zaman ona da baş sağlığı diliyoruz. Oo 55'lik yaşlı kur. Hoş geldin. Sikerim 55'in 32 yaşındayım. O oh. bayda amına koyayım. Ya şu bak Bay, bayda artık amına. Ben sıkıldım artık. Yapma. Saçını sıkıyor o zaman. Bak şimdi. Saçını sıkıyorum. Saçını O zaman uç kuşları şey Oğlum Tarkan gibi geziyor öyle. Ya ya bir ya. Yaşlı bir adam da şunlar takması bana gelmez ama. senin gibi genci sikim. Keşke herkes benim gibi yaşlı olsa amına koyayım. Ne alakası şimdi? Onu anlamadım. An ben ki... bilmiyorum abi. Yorumlarda belirtirsiniz zaten. Hadi hadi. İyi sahnemize başlayalım. Buradan başlayalım. Kanka buradan başlamasın. Buradan başlamasın. Buradan Mevzu burası oğlum. Yani sahne bu abi, tamam, rol sahne de herkes biliyor. Ganyotçu olmak isteyen var mı? Ganyotçu ne diyor ki? Bir şey demiyor ki. Sahnelerde bazen hiç konuşmadığın, sadece figüran olarak durduğun bir an bile olacak. Tamam, ben ganyotçuyum. Ganyotçu böyle mevzuyu anlıyor, tarafa tamam, bakıyor, saklanıyor. Tamam. tamam sen ganyotçusun evet. abi. Aynı sahnede birden fazla kişi de olabiliyorsun Şafak Sezer bir de bu odaya geliyor yapıyor, onu ne yapayım? Oğlum sen aynı zamanda ganyotçu ve Şafak Sezer de olabiliyorsun. Aynen. Tamam, ben ikisiyim aslında. Çıldıracağım yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum çıldıracağım. Hiç düşünme yani. Evet, ne yapıyorsun abi? Öyle böyle. Düşünme abi. Sen ne biçim insansın? Hani biraz şerefsizlik olur mu? Ya sike Abi video koyayım ya. Kanka ya. yapabilir misin böyle bir ya, <laughs> şey? Yapıyorum. Ya rahat ya, ya, ya. Hadi ya abi Ekrem ya. Ekrem abi sensin. Tamam. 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 hazırda. Evet arkadaşlar şimdi sahne çekimlerimize başlıyoruz. Mekan burası zaten. <laughs> Vay be ba aman çok uzağa ben... gittik <laughs> Sen nereye oturuyorsun oğlum? Sen buradasın. <laughs> böyle bakacağım sen ya. Kanki şu da, para abi. diye verin anasını sikir. Monopoli <laughs> parası getirmiş. Ne yapalım oğlum <laughs> elimizdeki imkanlar kısıtlı. Ooo <laughs> 5 milyon. <laughs> Bu para mı lan? Ekrem abi <laughs> silahını al. Bunları mı çıkartacağım? Onu bir yerden çıkartacaksın artık. Hangi tamam bak görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ya tamam duy, duyar kasmamın mı yapıyor evet, ya? Sana ne yar? Yanıyor mu ya? Lütfen. Dur hemen sahne hissi şöyle bir izletelim tekrardan. Benim kumarım biter. Hepinize bol <laughs> şans. Başlayalım abi. Bak bu adam hala biznes peşinde ya. Ya bıraksana telefonu kardeşim. Siktirtecek bana kendini vurdurtacak gece gece amına Oğlum sahneyi izlemedik ya nasıl da adam akıllı ya. biz izledik. Biz, biz izledik. Oğlum telefona bak mı o zaman? Ya sahneyi izlerken e? kalkıp adama bir şeyler anlatıyor. Bak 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 oğlum biz izledik ya. <gülüyor> izledik. <gülüyor> Daha <gülüyor> <biz> izledik <gülüyor> ya. Tamam <laughs> 15 saat elinde telefon. Telefonu şunu amına koy. Abi telefon bir de Abi izle. Yine abi sen biz rolleniyoruz burada şu an. Ben böyle Aynen. Evet beyler benim kumarım burada biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel orada. Bari Zardan Hüseyin'lik be abi. Bir <laughs> <laughs> Bir katladın ama <an> orada. <laughs> Zardağı atsaydık abi diyor Kaçacağım Hüseyin kardeş. Evet sen oğlum kardeş. sen siktir anasını. Ama bari Zardan Hüseyin. O sonra oluyor. Biz ara yüz verdik. O sonra sonra bu mu diyalogdan sonra şey Evet beyler. Benim kumarım burada biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel orada. Ekrem abi. Beş dakika daha öyle saydık be abi. Kaçak abi Hüseyin kardeş, işim var. İki zara yüz peydim lan. zardan Hüseyin gitti abi. Hayırdır? Senin bir sıkıntı mı var? Hahahaha <laughs> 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 Ben dayanamıyorum Güzel yapıyor ama Çok iyi güzel yapıyor onu izledi işte Kim kimi koparıyor kendi bayan amına koyuyor <laughs> Sen bize hiç mi koyuyorsun? Hıh Hıh Ah! Ah! Hıh Detayları şimdi çekiyoruz Siz de baş başa bırakıyoruz Haydi geçelim sahneye Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Oğlum onun çantayı alıp gelirim. Ekrem abi. Bir beş dakikada oynasaydık da abi. Kasas abi senin kardeş. işim var. Bari zardan düşseydim be abi. Ekrem abi. iki zara yüz bin verdik. Bir beş dakikada oyna. barizardan düşelim be abi. Sonra kalkarsın. Ne zaman kalkacağım sana soracağım aslanım. İyi abi niye sert yapıyorsun? Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor yani. Umarım ayıp olmaz Hüseyin kardeş. Herkes kendi parasıyla oynuyor. Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var? Hayırdır Ekrem abi? İki zara yüz bin verdik. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun. Bezimi kopartıyorsun? Anlamadım ki. Kim kimi koparıyor? Kendi payını ne yapayım? Sen bize ismi koyuyorsun Lan! Lan! lan. lan. Evet arkadaşlar sahnemizi izlediniz. Ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Sıradaki sahnemize geçiyoruz. Bu sahne sikeceğim götünü de dalağını da böbreğini de sahnesi. Biliyorsunuz zaten. Gel kardeşim izleyelim önce bir. Buyurun beyler gelin. Bir be, sokacağım senin be kardeşim ya. Bağır sahanada, götüne de gireceğim artık ya. Aşırı <laughs> Gayet basit, on numara bir sahne. Tabii o zaman Furkan abi de siz bunun hakkını verirsiniz. 13 üç kişi, üç kişi, üç kişi lazım. Evet sen Bir kişi hiç konuşmuyor. Ha, zaten genel planda herkes olacak. Geç. Biz ama ikiniz oynayın yani. Ben, biriniz hanginiz? Sen orada oturacaksın zaten geç. Oturum. Sokacağım bir de param zorunda. Tamam, gel sen otur şimdi adamın yanına. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sen sadece duruyorsun kanka. Sadece bunu tekte çekeriz bu arada. Yani. Hayır tekte çekeriz. İki plan zaten. Aa. Aa. Oğlum, Oğlum, şey, ya. Oğlum şaka güzel. O da. Ben ne ya. diyordum kanka? Ver hemen ben. Özgür Bey bir parça, bir parça ekmek var mı? mı? Karnım kazındı. Midem kazındı. Karnım kazın, karnım karnım karnım. Karnım. Kazın. Özgür Bey bir parça ekmek var mı? Midem kazındı. Sen çok çeken heyecanlı söyle. Biraz rolü ver. Aaaa İkram. <laughs> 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 Özgür Bey bir parça ekmek var mı? Midem kazındı. Bir sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağım sarnada götüre de gireceğim artık ya. Aşevi burası? Aşevi mi burası? Çıkık lan Ya bir git sokacağım şimdi midene de bağırsağını da kardeşim ya. Aç bu götüne de bağırsağını gireceğim şimdi ya. Aşevi mi burası? Çıkık! Çıkık! İteceğim bebi git böyle. Çık git! Bir, bir kere daha girsin. Bir kere, bir daha, kere daha, gireyim. daha gireyim. kanka. Ya bir git şimdi sokacağım midene de bağırsağını da kardeşim ya. Açacağım götüne de gireceğim bağırsağını da ya. Aşevi lan burası? Çıkık! git! Dalağına da böbreğine götüne gireceğim böyle. Orayı oturtamadım o yüzden bir, bir, daha, bir daha. daha. <laughs> çok oldu ya. Allah de... 50 kere izlesem gülerim. Bin alar Özgür Bey, bir parça ekmek var mı? Midem kazındı. E kardeşim bir git şimdi sokacağım sana da midene de ya. Götüne de bağır sana da gireceğim ya. Ya çıkın! Açın lan burası! Çıkın! Evet arkadaşlar şimdi denememizi yaptık. Ana çekime başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak kardeşim. Şu anda geldi hadi bakayım izle. Özgür Bey, bir parça ekmek var mı? Midem kazındı. Ya bir git sokacağım şimdi sana adamı bildirene de ya. Götüne de bağır, sana da gideceğim ya. Aşırı lan burası? Çık git. Sil. Bir saniye daha bitirdik. Şimdi sıradaki sahneye geçiyoruz. Çok sevilen. Varsa ücreti mukabilinde bir dal sigaranızı rica edebilir miyim? Sahnesi geliyor kardeşim. Aç bakalım nasıl bir sahneymiş izleyelim. <laughs> Bu kadar basit bir şans mı? Bayağı basit. O zaman baba çekimlere başlayalım hemen güzelinden. Ruhlar aleminden Ferruh. Tamam. Hadi gel seni bekliyoruz, ben sen giriyorum orada. Sen de. Ruhlar aleminden Ferru. hadi gel seni bekliyoruz. Hayır Ruhlar aleminden Ferru iki kere. Ruhlar aleminden Ferru hadi gel seni bekliyoruz. Ruhlar aleminden Ferruh ferru. tamam. Ruhlar aleminden Ferruh. Tamam. Ferru. Hepiniz bir anda dönüyorsunuz abi, sıçıyorsunuz abi. Tamam. Zatlar, zırtlar falan filan. Gençler iyi akşamlar. Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarını üzerine unutmuşsunuz. Acil bir giriş yapmak zorunda kaldım. Varsa ücreti mukabelinde bir dal sigaranızı rica edebilir miyim? Hayır, iyi akşamlar demedim. Güzel, güzel. oğlum olmayan başta dedim ya. Fakta İyi akşamlar, İyi akşamlar. Alıyorum böyle Ben şu an genel sahneyi gösteriyorum. Sen az önce çekmedin mi? Hayır. Ha? O genel sahneydi oğlum. Bir daha aynısını yapamaz beyin size. Ben yaparım lan bu ezbere bildiğim sahne. Biliyoruz oğlum. Aldım baba ondan sonra. Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun sen? Tamam. Dedin. Döndün mesela. Ben mi diye Patlatıyor orada Dön abisi Ben Bir de. Sıçıyor <laughs> orada veriyor gazı Ondan sonra ben bir anda kaçıyorum böyle yani. okay, okay. Olay bu baba Bu kadar basit bir sahne aslında Yani çok da uğraşmaya gerek yok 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 bayağı basit O zaman detay çekimlerimize başlayıp Sahneyi veriyorum Ruhlar aleminden Ferru Ruhlar aleminden Ferru Hadi gel seni bekliyoruz Gençler iyi akşamlar Gece gece rahatsız ediyorum Kapının üzerinde anahtarı unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım. Kusura bakmayın. Varsa ücreti mukabilinde bir dal sigaranızı rica edecektim. Sigara. Gençler sigara. Teşekkürler. Teşekkürler. Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun sen? Ben mi? Evet arkadaşlar sahnemizi izlediniz ve gördüğünüz yorumlamasını tekrardan aşağıya bırakırsınız. Ananım bacını sikim bir kere geldim manyak. Evet şimdi sıradaki sahneye geçelim bakalım kardeşim. Bu sahnemizde neler var? Hayır. Kanka gözünü seveyim bari videoda telefonla bakmıyorsun. Oğlum dinliyorum yapayım. dinliyorum şu an zaten sahneyi biliyorum. Vallahi bu kadar önemli olan ne koyayım? Business Bilmiyorum kardeşim ya. Tamam bu da business koyayım. Dinliyorum ben sahneyi ba duymam ayıp gerekiyor. Ayıp kanka vallahi ayıp ama. Bak tamam. duymam gerekiyor şu an. At yalanını sikiyim inananı Namık Kemal. Ne diyorsun ya? Yani diyorum ki gece gece iki dese altta adam ayayıp yerdeyiz yani. Masipmiş şey abi. Güzel kardeşim. Tamam orada durun. Ben varım sadece yanınızda. Sen direkt baba bize şeyleri ver. Sen ne diyorsun yağdan giriyor Furkan abi. Sen ne diyorsun? Ben, ben oradan mı gireceğim? Aynen. direkt gir. Sen ne diyorsun yağdan gir. Genel bir plan alıyoruz şimdi. <laughs> Dur ben bunun yanındayım şey. oğlum o zaman. Ma. Ha doğru evet. Sen ne diyorsun kardeşim ya? Şey demiyorum abi. Yani diyorum ki gece gece iki ceset. Yani giden... diyorum ki gece gece iki ceset. Altı adam ormanın derinliklerindeyiz yani. Ne gülüyorsun lan? Bilmiyorum abi. Ne diyorsun lan? Bilmiyorum abi. Bak ben 50 yaşında adamım. Görüyor musun bak? amına <laughs> kodum <laughs> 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 çekmiyorum lan <laughs> sikeceğim yapacağınızı şey soharım ya amına sokarım ya sen güzel bir kardeşim benim, <gülüyor> benim <gülüyor> <için>. <gülüyor> Genel plan bu şekilde. Az buçuk sahneyi zaten başta biz izlerken siz lezzetiniz. Ufaktan bir şimdi detayları alalım. Tam sahneyi veriyorum kardeşim. Hadi bakayım genç. <laughs> Açıkçası bulunduğumuz durumdan ben de pek memnun değilim yani. Sen ne diyorsun ya? Yani diyorum ki gece gece iki ceset altı adam acayip bir yerdeyiz yani. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Yavrum sen Kaç yaşındaydın? 34 yaşındayım abi. Bak kardeşim sen güzel bir kardeşimize benziyorsun. Ben 50 yaşındayım. Bak götüme. Bak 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 bak. İyi bak. Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi gözükecek. Evet arkadaşlar evdeki sahnemizin videosunu da izlediniz. Şimdi sırada mükemmel efsanevi bir yürüyen cinsellik sahnesi geliyor. Oo. Tabii. Haydi bakalım. Hadi. Tam bizlik bir şey. Bakalım nasılmış. Sen kız ol. Niye? Zaten uzun sen. Evet, bu küçük adam. He, sen küçük adam olacaksın. Ben, yani. ben Şafak Sezer olacağım. Sen yürüyen cinselliksin Vize oğlum. Bize laf yapıyor bir de. Sen, Lan sen yürüyen cinselliksin oğlum. Sen oğlum. Tamam abi ben kadınım. ben bir kadınım abi. Hadi Şöyle iz. bir ufak bir çekim deneyelim. Gelin abi siz. Ben kocamla gideyim Gel. abi. Kocam mı? Ne, ne de çabuk abi, kabullendi amına. Ben geliyorum şimdi böyle. Vay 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 vay. Oğlum gelseniz oğlum. He. <laughs> Kanka tamam, kadın değilsin. Vay deyiz. vay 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 vay. Hoş geldin. Yürüyen cinsellik. Böyle Bak sana giriyorum, ona giriyorum, birleştiriyorum ben ortada. Giriyorum, giriyorum. Nasıl konuşuyorsun? Tövbe tövbe. Ya. Ramazan ayında. Vay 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 vay. Hoş geldin. Yürüyen cinsellik. Oh. Bu Jamie? mi? Böyle, <laughs> böyle tutuyor. Nasıl oğlum ya? Beni böyle tutuyorsun. He, tamam. Vay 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 vay. Hoş geldin. Yürüyen cinsellik. Hoş buldum. Nasılsın? İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Nerelerdesin Burak? Ne bir şeyler diyorlar? da. Facebook'tan buldum. Nereden buldun? <laughs> Facebook'tan ya, buldum. Adı o bu çocuğu. Oh. Nereli? Orospu. Ha, adı ne? Clara. Hay Clara. Bak iplerin yaptığı şey. Oğlum bırak lan bunu. Hay Clara. Hay. Where are you from? Al <laughs> işte ya. Brezilya. Oo, Oo. O zaman arkadaşlar detayları çekip hemen geliyoruz. İzle bakalım nasıl olmuş. <laughs> Vay vay vay. Hoş geldin Yürüyen Cinsellik. Hoş buldum. Nasılsın Özgür'cüğüm? Ne haber? İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Bu ne be her hafta bir kız, her hafta bir kız. Hızını yetişilmiyor Burak. Nereden buldun bu çıtırı? <laughs> Facebook'tan buldum. Bir hafta misafirim. Klara Özgür. Ay Klara. Ay Özgür. Where are you from? <laughs> Karnavale. Yee karnavale. <laughs> Helal sana be. Sorsana bir çok eşlilikten mi yana tek eşlilikten mi yana? Özgür saçmalama ya. Şaka yapıyorum be oğlum. Hemen alıyorsun. Ne oldu lan eklemlerine? Fazla güneşte tutma ha bozulur. Tamam. Evet arkadaşlar sahneyi izlediniz. Mükemmeldi var ya. Gayet iyi ya. Nasıl bir şey çıkacak hiç bilmiyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet kardeş. Merhaba kardeş. Merhaba lan merhaba kardeş. Şükran sen bir yanına geç bakayım. Tamam beyim. Hayırdır? Hayırsa hayır. hayır. Sudan da bir bidon bize hayır. Çeşme orada bidon orada. Boru suyla senindir. Hayırlı olsun. Bizim suyla bir işimiz yok kardeş. Sebebiyle var. Müsait misin? Neye müsait miyim? Blue Chopa. Ne çapası kardeşim? Sen bizi bahçede gördüğüm bahçıvan mı sandın? Ben Özgür Bey'in şoförü Arif, Arif. Ben de dünya arsiklet boks şampiyonu Atilla Baytar. Ha ha bize mi iş koyuyorsun?